Cari açık nedir? Nasıl ki insanların gelir ve giderleri varsa ülkelerin de vardır. Cari açık bir ülkenin ürettiklerinin tükettiklerinden az olmasıdır. Peki cari açık sayesinde büyüyoruz. Cari açık küçülürse büyüyemeyiz. Cari açığı küçültemeyiz gibi söylemler ne derece doğru? Nasıl ki insanlar gelirlerinin giderlerinden fazla olmasını isterse, ülkeler de ürettiklerinin tükettiklerinden fazla olmasını ister. Cari açığın büyümesinin nedeni yatırımların artması veya ihracat nedeni olan üretimin artması değil, ithalatın artmasıdır. İthalat artışı üst gelir grubu başta olmak üzere halkın harcamalarını arttırır. Böylece hazinenin vergi geliri artar. Hazine artan vergi geliriyle alt gelir gruplarına sosyal desteği arttırır. Özetle cari açık yani ülkenin borcu arttığında sosyal hizmetler de arttığı için bu borç artışını cebimizde doğrudan hissedemeyebiliriz. Nasıl ki insanlar borçlu oldukça bağımlı hale gelirse, ülkeler de borçlu oldukça bağımlı hale gelir. Tıpkı 2001'de IMF ile yaşananlarda olduğu gibi. Peki cari açığı azaltamaz mıyız? Cari açığı azaltmak için ya tüketimi azaltacağız ya da yatırımları azaltacağız. Ama yatırımları azaltmak büyümekten vazgeçmek olur. Bu durumda tüketimi azaltmak yani fedakarlık yapmak gerekir. Ancak tüketimi azaltmak demek dar gelirlinin mutfak masrafına karışmak demek değildir. Bunun yerine yatırım harcamaları üretime yönelik yapılabilir. Üretime yönelik yapılmayan yatırımlar ülkeyi büyümüş gösterse de cari açığın azalmasında herhangi bir katkıda bulunmaz. İleride ihracat olarak ülkeye geri dönmez. Peki fazla fazla cari açık vermeye, borçlarımızı sürekli arttırmaya devam edersek ne olur? Gün gelir, borçlarımızı başka borçlarla ödemeye başlarız. Gün gelir, borç verecek kimse kalmaz. Kendi halkımızdan borç almaya başlarız. Gün gelir, halkın da parası biter. Gün gelir, alacaklılar kapıya dayanır. O gün geldiğinde alacaklılar, köşeye sıkışmış bir devletin parasını mı isterler, egemenlik haklarını mı? Orasını artık siz düşünün.